Kübra bulmuştu da.
Daha yok mu onun sesi? Arabada.
Tuğçe nişanlandı. Kaba Hasanoğlu.
Öldü, bitir, kazandık.
Kaba Hasanoğlu ellere nişanlandı. Kaba Hasanoğlu kim?
Aslanlarım benim be.
Dişleri niye bu? Hacı.
Bir izleyin babayı.
İzliyorum ben. Başka bir şey alacağım onun yerine. Ayımı alacağım ben.
Senin tansiyon iyi, o anladım da ondan gerek duymadım ölçmeye. Az ama limonat
Baba yorgun. Baba yorgun. Hadi lan bu ne? Tamam. Ağzına tükür diyor. Ara devam et. Hadi.
İyi akşamlar. Kendine iyi bak. Cümleten iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Selam söyle.
Ya. Ben niye başlayamıyorum oyuna bir an önce? Ya başlasana şöyle şey. Oyunda kız arkadaşlarım var lan.
Ya yanlış şey çıktım ya.
Ne oynayacağım?
Oyunda kız arkadaşlarım var. Ne yazsam?
Abi nasıl ya?
Ben bunu aldım.
Bende şey yok ki. Gidelim gidelim de. Varsa çevrede bir mum.
Ben de Efe de öyle oynuyor değil mi?
Arabayla bıraksın Samet bizi. Gidelim epey.
He?
Hayır.
Yürürüz 7 dakika ya.
Ha. Tamam.
Ne 7 dakika abi?
Bilal abi niye gelmedi?
Ne oldu?
Anne, Bilal abi niye gelmedi? Bilal abi küstü.
Gitmeyecek.
Hepimiz kalamayız da. Şey, kızları alalım biz gidelim, sabah geliriz.
Çağırtacağım gelsin.
Bizde kalsın.
Samet abi siz
Gelsin direkt 500'ünü alacağım.
Biz de zaten sabah geleceğiz ya oraya. Ben yarın izin aldım. Bu da izinli.
Burada kalırsanız mis gibi olur ha.
İşte anladım da.
Keşke burada kalsaymış.
Öyle baktım çıkmıyor para.
Soner can al. Soner can al.
Hadi sen abi.
Allah'ım yine ben ya.
Al şunu. Tamam kalkacağız.
Hadi ya. Bir adam bulamadım lan. 50 TL'm kaldı. 50 dolar. Ağzına tükür diyor. Oğlum benim aldığım şey çok güçsüz lan, bu ne?
He, o zaman iki kız gelsin. Eller de gelsin.
Anne sen bakarsın.
Onu çağırırsın arası.
Tamam, annemler gelin.
Özlet.
Olur mu hala? Böyle kızlarla gidelim. Ender, ben, Eda, kızlar. Arabayla gidelim. Annemler size gelir. Sığmayız. 5 kişi alabilirim arabaya. Her araba benim etmiyor. Her araba benim. Koydum yine bugün almışım.
Avrupa bırakın seni mi bırakın?
Dün orada onu anında aldılar değil mi? Bugün de anında almışlar.
Aldık.
Hadi ya. Öldüm. Lan ne güçsüz karaktermişim. Değer ki şeyim olsaydı keşke.
Keşke buradan kandıraya falan.
Anne
Ters taktınız ters.
Ağzına tükürdüm.
Gel Eda, ay Saadet. Eda diyorum. Nereye gidiyorsun Eda?
Ağzına tükürdüm.
İşe gideceksin değil mi?
Dişi arıyorum. Geçen sefer geldiğinizde de dişim ağrıdı.
Oğlum önümde durun lan.
Eda ilaç ilaç.
Ağzına tükürüp öldüm ya. Ve karakterimi değiştirdim.
Biz yarın geleceğiz Dilek'in yanına.
Hani aranızda tüküreyim ya.
Kalmıyorlar mı?
Dayı sen parayı
Tamam da bak şimdi o zamanın parası misalım 1000 liralık bir şey 3000 lira almışlar benden.
Eli, Efe, dayınlar, halanlar gidiyor.
Pahalı. Ben mecbur kaldım.
Nereye?
Ne bileyim Gördüğüm için doktor
Amcanlara.
Şimdi
koydu bana.
Eda
Ya burada kalsın.
Ya bizden o zaman 300 liraysa bizden 1,5 lira aldı. Bak kaç katı aldı.
Ya tamam da sizde kaldılar. Birazcık da bizde kalsınlar teyze ya Efe. Sen de gel bizde kal.
Kim abi?
Siz bir gün orada bir gün burada işte ya.
Hı,
Nasılım Samet? Nasıl içlerinden geçir miydim? Rakipsiz.
Okul olmasaydı gönderdim de okul var.
Hadi la bir gün la.
Ha, doğru.
Lan oğlum yarın
La bir gün la.
Öyle alana
Ne kadar Bir gün anne, bir gün gidiyor. Belki izin verir biraz yalvarırım. Anne bir gün kalayım ben.
Bir diş çekimi 1500 ile 3000 arası.
Anne.
Cerrah, cerrah.
Anne.
Her yerde öyle.
Anne.
En az 1500.
Anne. Sen okula gelmeyenler var. Bir gün gitmesem ne olur? 10 gün var şurada.
Olmaz. Devamsızlık olur.
Abi bir gün kalacağım.
Öğretmen kızmaz. Baban ne der?
Döver mi oğlum?
Hı.
Olmaz. Bir şey der mi öğretmen sana?
Ne için?
Okula gitmese bir şey der mi?
Ne diyeceksin ya?
Ya yeminle demiyor.
Ya ararsın rahatsız dersin ya.
Babası izin vermez ki.
Baba bizim oraya gelsin.
Cemil, Efe'yi yarın okula göndermeyin mi?
Niye göndermez? Evet.
Kendi bir gün gitmesen ne olur?
Hayır.
Doktor çok iyi.
Yok yok.
Ben de alamıyorum.
Hadi Ender.
Okula benzemez oğlum.
Hayatım bir dakika şunu bitirelim de.
İşte yollamam.
Hayır gidecek.
5 dakika var.
Allah sizi burada ya o gitmeyeyim.
Manyak manyak iş yapmayın ya.
Hayır kendi diyor bir gün gitmesem diyor.
Çocuğu okula götürmeyin. Gel buraya götürmeyin.
Ben demiyorum bir gün kendi diyor ya.
Canım öyle alıştırmayacaksın aynen öyle. Sonra yüz bulur senden.
Yüz buluyor zaten. Ben evden bak.
Lan gerizekalı ben demiyorum kendi diyor bir gün cidden gitmeyeyim diyor.
Olmaz. Olur iş olmaz.
Sen bir çay koy sen hadi bakalım. Kendi diyor çocuk anne
Niye çıkmazsın değil mi kız?
Git oğlum sen. He?
Ben demesine bakma.
Monte Carlo kimin?
Hastayken gitmez. Ama
Gençler. Bekleyin bir. Bekleyin bir geri çekilin. Kule altı kalın.
Ses etme başım
Kule altı kal, kule altı. Öldün mü?
Hafif benimki.
Çantalar içeride. Sen geliyor mu burada mısın?
Ben geliyorum geliyorum. Bir 5 dakikamız kaldı ya.
Siz nereye gidiyorsunuz be?
Tam 5 dakika bekliyorum.
Mu araç kiralayacağız biz ya.
Araba, bütün arabalar benim Yılmaz amca. Açıyorum, kullanıyorum, gidiyorum. İstediğim yere de bırakıyorum.
Saadet Marmara'yla gidin gidelim.
Ne yapacağım Marmara'ya uğraşamam. Bu kadar insan Marmara'ya kaç para yazar?
Araç daha mantıklı o mantıklı.
Yok.
Araba buradan daha uygun tutuyor.
Araba ne kim getiriyor arabayı?
Yok vazelin yok bende. Yok.
Başkası geliyor alıyor.
Vazelin ne yapacaksın diyor Dilek.
Böyle okutuyorsun. Arabanın kapıları açılıyor, anahtarı içinde.
Ne işe yarıyor ben bilmiyorum ki.
Anahtarı alıyorsun, gidiyorsun. İstediğin yere park ediyorsun.
Can al can. Can can.
Gelecek mi araba?
Şimdi bir yürüyeceğiz aşağıya doğru.
Çok mu var?
7 dakika.
Götürüyor bize.
Yok be yürürüz.
Bende yok.
5 dakika bekleyin.
Vallahi yok vazelin. Yok.
Eda poşeti
Ben vallahi yok. Vazelin yok. Bir istiyorsun.
Bitiyor zaten şimdi.
Vazelin yok bende. Biliyorum kutularda
Şöyle yuvarlak hani krem şey yok mu?
Biz yedik içtik.
Alırız yarın.
Şey dedim ya.
Şeyin ırmağın var. Ayağı.
Krem kutular var ya. Onlar da var.
İyi mi geliyor?
Şeyde var ya.
Bakarız sonra dolabın altına git bak.
Bazen otursana sen de
Nerede var?
Tam dolabın arkasında varsa vallahi çok seneden beraber.
Gençler.
Eve gidiyorlar artık.
Siz nereye gidiyorsunuz kızım ya?
Buradan ben bir can alayım geleyim.
Tam karışık bir şey oldu.
Amca biz mum şey yapıyoruz ya. Araç ayarlıyoruz. Var bir tane. Tamam. Ya vale nasıl oynanır?
Ölçüyorlar, biçiyorlar, biliyorlar. Elini
16 kilo almışım abi. Ya oğlum iyiyim iyi valede.
Buradan şeyde zaten.